Şu anda hayattan memnun musun yani? Hayattan memnun musun?
Ben memnunum. <coughs> Bak simit yiyorum ne güzel.
O yukarıdakiler kebap, börek yerken sen onların yanına şükür etme.
Afiyet şeker olsun.
O zaman sana müstahak az bile.
Afiyet şeker. Nasıl bana müstahak ya?
Müstahak da sen onları savunduğun sürece sana.
Sen o zaman nankörlük ediyorsun.
Ben niye
Nankörlük ediyorsun. Ya gençler Allah rızası için bana müsaade edin.
nankörlük ya?
Ben gidiyorum.
Şu anda arkadaşların dediği gibi değil. Parası olan kendine hava atıyor. Yandık gittik. Ne ya 20 sene ben de 63 yaşındayım. Akbank'ta çalışıyordum. İki çocuk okutuyorum. Biri diyor ki baba para yolla. Kaç para tuttu? 200. Ulan ne yedin? Tost ekmek diyor. Ulan bu ne biçim iş? Bir de utanmadan diyorlar ki süperiz. Battık battık.
Ben özellikle de gençlere sesleniyorum. AKP'li arkadaşlarıma, seçmenlere, tanışlarıma sesleniyorum. Gerçekten yaşadığımız durum iyi bir durum değil. Makarnayla, kömürle alınan seçim şu an makarna da vatandaş alamıyor. İyi bir durum değil. Kimseyi karalamak istemiyorum. Fakat bir vatandaş olarak Türklükte de çıktık. Şu an ülkede Türk de yok. Birisine bir yol soracağım, 10 kişi geziyor, birisinde bir cevap alamıyorum. Yabancı anlamıyorum. Aşağılamıyorum yalnız. Onlar insan başımızın tacı, ona bir şey demiyorum. Fakat ülkeyi bitirdiler. Bu ülkeye demokrasi lazım. Özellikle bayan annelerimiz, kardeşlerimiz, bacılarımız Atatürk'e çok dikkat etmeleri lazım. Dünyanın hiçbir yerinde yokken onlara kadın seçme seçilme haklarını verdiler. Dünyanın hiçbir yerinde yokken kadın hakları verildi. Evet. Atatürk onlara bu hakkı verdi. En azından onlardan rica ediyorum. Annelerimin, bacılarımın ellerinden öpüyorum. Dikkat etsinler. Ülke bitmiş uçurumda. Bu kadar.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Rica ederim.
Abi soralım mı?
Ne soracak? Herkesin fikri ayrı, kavga ediyorlar. Bunlara sorsan ne olur, sormasan ne olur. Gençler yatıyor, çalışmıyor, yaş 30'una gelmiş. Sorsan iş yok. Ama çalışmaya da götünü kaldırıp bakmıyor. Anlatabildim mi? Anlıyorlarsa gençler artık daha diyeceğim bir şey yok. Benim de evladım var 30 yaşında. Götünü kaldırıp çalışmayan adama ben ne yapayım? Ha besle, ha ciğara parası ver, ha yemek parası ver, ha kafeye gitsin. Hayat bu değil ki. Ben 15 yaşında hayata başladım. 15 yaşında geleceğim güvencesi neydi diye düşünmedim. Çalışırsan olur. Çalışmazsan bok olur. Bekle.
Asgari ücretle bir şey yapabilir mi abi şu anki genç?
Ne abi?
Asgari ücretle bir şeyler yapabilir mi abi? Senin zamanında asgari ücretle alabiliyordunuz bir şeyler.
Asgari ücret en zemin ücrettir. Hiçbir şey bilmeyen, hiçbir şeyden anlamayan boş insanın işidir asgari ücret. Veyahut da amele olup girip çalışan insandır. Amele bir asgari ücretten fazla alıyor şu anda. Asgari ücret diye bir şey yok hesapta.
Yetiyor mu peki abi İstanbul şartlarına göre?
Bu zenginlerin dayatması, başka bir şey değil kardeşim. Para vermeyeceğim, fazla devlete vergi vermeyeceğim diye 10 bin lirada maaş alsan asgari ücret gösterir. 50 bin lirada maaş alsan asgari ücret gösterir. Neden? Vergi kaçakçılığından. Vergiyi kaçırmadığın sürece devlet kalkınır. Bugün de burada.
Neden denetlemiyor abi devlet bu vergi kaçıranları neden denetlemiyor?
Buyur. Devlet denetler, aradaki aracı denetleyen yavşaklar ceplerine indirirler. Bunları gözümüzde gördük. Daha da anlatmaya gerek yok. Devlet hangi birine ne yapsın daha ne yapsın?
Bir cumhurbaşkanı ülkeyi yönetiyorsa, 550 milletvekili kalkıp da o koltuklarda otururken bu kadar vatandaşta haberleri yok mu?
Evet. Evet.
Bir ekmek 4,5 lira olmuş.
Evet.
Sen diyorsun devlet denetlemiyor. Peki devlet 20 bir milletvekili 30-40 bin lira alırken, bir cumhurbaşkanı 150 bin lira alırken, bir milletvekili 4-5 yerde aylık alırken niçin orada oturuyor o adam? Niye oturuyor?
Aç köpekler, aç köpekler, yarananlar, aç köpekler.
He? Çobanlık yapmak mı için? Çobanlık mı yapıyor? Şimdi gidiyorsun. Bak ben biraz önce şeyde geldim. Karşıda geldim. Aksaray, Yenikapı, Eminönü o taraflara git. Bir tane Türk bulamazsın. Neden?
Neden? Döviz girince, dolar eline gelince iyi de yabancı gelip misafir burada para harcarken kötü mü?
Sınır güvenliği ne demektir? Sınır ne dövizi? Suriyeli sana ne döviz getiriyor?
Suriyeli zaten alacağını alıyor, vereceğini veriyor. Yiyen yedi bitirdi bizi.
Afganistanlı sana ne döviz getiriyor? Bana anlatır mısın?
Afganlı başlık parası toplamaya geliyor abi Afganlar.
He?
Öyle öyle çoban yapıyorlar, çobanlık da yapıyorlar.
Senden sınır güvenliği diye bir şey yok.
Değil mi?
Sınır demek vatanın namusu demek. Doğru mu?
Evet.
E sen açmışsın, Afganı giriyor, Suriyelisi giriyor, teröristi giriyor, bilmem neyi giriyor. Sen neyi yönetiyorsun? Neyi yönetiyorsun?
5 yıldır kaç sefer bomba patladı içerimizde?
Tek yönetim ne biliyor musun? Tek yönetim ne biliyor musun?
Dinler misin? Hani teröristi giriyor da sana şöyle anlatayım.
Çalar, çalar, buyur, buyur.
Dinlemesini biliyor musun? Tamam. Diyorsun terörist her şeye giriyorsun. 5 yıldır kaç bomba patladı vatanımızda?
3 hafta önce abi Bursa'da patladı abi.
He?
Nerede?
Bursa'da.
Kaç kişi vefat etti?
Bir kişi de şehit oldu.
O da şey miydi?
Cezaevi gardiyanı şehit oldu abi.
Gardiyan şehitler. Demek ki bu kadar şey önleniyor ki terör var diyebilir miyiz?
5 tane şehidimiz geldi abi daha 2 gün önce.
Bakın. Devlet hepsinin kafasına vuruyor değil mi?
5 tane şehidimiz neden geldi abi o zaman?
Eziyor şu an.
Bunlar şehit değil mi?
Onlar işte bak, onlar şehidimiz, amenna, başımızın tacı, devletimizin vatandaşımız, evladımız.
Kimin şehidi abi? Eyvallah şimdi oldu abi.
Tamam mı? Onlar için bir şey demiyorum. Ama sen hiç şehitler bizim şehitlerimiz, kanımız canımız.
Şimdi oldu. Yani seviyoruz şehitlerimizi, sıkıntı yok. Elhamdülillah.
Ondan yana hiçbir şey yok.
Neden olup geliyor peki? Üzülmüyor muyuz abi?
Niçin gidiyor onlara? Bak lafı değiştirme.
İçimiz kan ağlamıyor mu? Yeter yani abi. Yok.
Şehit niçin şehit oluyor? Bu vatanı kurtarma için, bizlerin rahat yaşaması için.
Peki bizi yönetenler çocuklarını askere neden göndermiyor abi? Şehit yapmıyor, milletvekilleri olsun.
Hayır ben abiye bir şey söyleyeyim.
Bal tutan parmak yalamıyor mu? Benim için,
Pardon ben size bir şey söyleyeyim ben.
Tutamaz abi. Tutamaz abi.
iktidar için demiyorum bugüne kadar.
Tutamaz abi.
Bugüne kadar söyleyeyim. Az parası olanlar hep sor
Affedersin ben size bir şey söyleyebilir miyim?
İsmin neydi dayıcım?
böyle. Mehmet abi.
Pardon bir dakika.
Mehmet dayıcım. Çok önemli bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Buyur.
Sen hiç villanın önünde bir Türk bayrağı asıldığını gördün mü? Garibanın. Hep garibanda şehit oluyor ama hiçbir zengin de olmuyor. Ben 18 sene okul okudum.
Bravo.
Hı hı.
Ben mimarım ama şu an mimarlık yapmıyorum.
Evet.
Okuldan çıktım. Bana verilen ücret asgari ücretin altında. Niye iş bilmiyorsun şöyle böyle, sen bana iş almazsan ben de iş bilmeyeceğim.
Şerefsizler abi. Şerefsiz.
Ben şu anda kuryecilik yapıyorum.
Yani demek istedi.
Bak ben 18 sene okul okudum.
Aynen. Hı hı.
Mimarlık yapıyorum.
Çalışmıyor dedin abi de gençler çalışmıyor dedin de biraz da.
Gençler çalışmıyor.
18 sene okudum, ben kuryecilik yapıyorum abi.
Bir çalıştı.
Yani şu arkadaşım da şahittir. Sabah 6'da kalkıyorum.
Akşam 5'e 6'ya kadar devam ediyorum. Aldığım ücret asgari ücretin üstünde. Ev geçindiriyorum, ev kirası ödüyorum, fatura ödüyorum vesaire.
Hepimiz aynı.
Bana kalanı sana söylüyorum.
Evet.
Eksi 500'üm. Evde 2 kişi çalışıyor. Benim ev kirası veriyorum 2 lira. 5 kişi yaşıyoruz. 2 lira kira veriyorum. Fatura 1500 geliyor. Yani ben şunu duymak istemiyorum abi artık. Sağmış solmuş ne lanet gelsin sağına da politikacıların hepsine de.
Yok canım, o sağcılık solculuk kimsenin tutan bir şey yok.
Şehit hiç ben milletvekilinin oğlunu ne gördüm ne duydum ama ben hep benim akrabalarımdan gördüm. O 5 kişinin arasında bir tanesi benim.
Yaşın kaç şu anda? Yaşın kaç?
Benim 27 yaşındayım ben.
27. Bak benim de 30 yaşında oğlum var.
Evet.
Allah uzun ömür versin.
Amin cümlemizin evladı.
Biz bunları istemiyoruz. Neden?
Ben de istemiyorum abi.
Önceden de bak bunlar önceden de vardı, şimdi de var ve bitmiyor abi. Şerefsiz içimizde dolu, kaytaran, yancı, cepçi hepsi var abi. Kimisi iktidara gelir yanaşır işini yürütmeye, kimisi muhalefetten götürür. Daha ne anlatayım sana yani?
Abi şöyle çıkmak bak.
Düzelmiyor abi. 100 yıldır içimizde şerefsiz bol.
Evet.
Bol abi.
Sorun ne biliyor musun abi? Yani Allah, kitap görüyorum abi, görmez olur muyum?
Bak bu zamları da görüyorsun değil mi? Nasıl?
Fatura ödüyorum he.
Adam diyor %7 indirdim, %10 bindiriyor.
Abi daha dün
%18 indirdim, %50 bindiriyor. Yok abi, böyle bir başımızda baskı var.
abi 5 tane kişiyi yediriyorlar. Dün 1,5 lira mazota zam geldi.
Gebertelim ana satayım. 5 kişi kimse gebertelim, 10 kişi rahat etsin.
Abi Cengiz Holding, işte Kanyon var, 3 tane daha var aklıma gelmeyen.
Kamyon. Dayının işine gelmeden kaçıyor.
Lanet olsun yani, sağa solu bizim bırakmamız lazım.
Abi ben tek ricam böyle yaşlıları konuşturmayın.
İşi olanı yap.
Bak diyor yabancı doldu. Afganistan'da bizim askerimizin ne işi var? Ne işi var? Amerika bir şey yapamadı. Değil mi? İngiltere bir şey yapamadı. Ne yaptı? Askerini orada çekti. Aslında nasıl çekti? Orada olan geliri birçoğumuz bilmiyoruz aslında. Yeraltı kaynaklarını falan hepsini elde etti. Askerini çekti. Şu anda ne yaptı? Oraya askerimizi öldürmeye gönderdi. Başka bir şey yaptığı yok.
İnşallah sağ salim gelir abi. Teşekkür ederim abi.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Dua edelim. Çok sağ ol abi.
Peki uzayalım.
Eyvallah. Diyeceğim bir şey var mı ekleyeceğim?
Yok yok, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eyvallah.
Manevi açıdan bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Şimdi muhafazakar kültürden gelen bir insanım. Yani beş vakit namazımı da kılıyorum. Bunu söylemek için şey yapmak istemiyorum da. Şimdi bakıyorsunuz genellikle iktidar partisi yanlı vatandaşlarımızın maalesef ve maalesef çocukları genelde, yani hatta bunu Cübbeli Ahmet söyledi, %70'i deist olmuş. Bunun sebebi nedir? Bakın maneviyata düzeltiyorum, Diyanete ayrılan bütçelere bakın, yapılan programlara bakın, dünyanın parası. Ama neden olmuyor? Yani bu neden, yani bu günah değil mi burada? Burada bir insan, burada 10 tane yaşlı insan vakit namazı kılacak diye orada memurlar tayin ediliyor. Dünyanın masrafı yapılıyor. Ya burada ateist vatandaşlarımız da var, deistler de var. Ben 5 vakit namaz kılıyorum ama ben bunu vicdanen hissediyorum. Onların vergileri de geliyor, onlar yararlanmıyor. Bu kadar para ayrılması günahtır. İslam'da Parayla namaz kıldıran birinin arkasında namaza durmak caiz görülmemiştir. İmam Maliki hatta bunu söylemiştir. Yani bu kadar manevi tahribat var. Ekonomik tahribatlar düzelir. Bunlar geçer. Ya bunlara ne olacak? Şimdi bu kadar dindar bir geleneklerden geliyoruz. Bu kadar insanlar var. Bu insanlar emin olun bir kısmı büyük bir kısmı boy abdesti almasını bile bilmiyor. İnsanlar tepkili. Diyor, daha demin bir abi dedi ki işte gençler çalışmıyor. Doğru, haklı, çalışmadığı konusunda öyle bir tembellik var ama ya adamın aldığı para para değil, ondan çalışmıyor. Hayatı boyunca çalışması lazım ki bir ev bir araba alabilesin diye. Adam da diyor ki ben çalışmam kardeşim. Zaten bir şey alamayacağım ki. Ben niye çalışayım? Böyle yaşlı amca da geldi burada konuştu işte şöyle böyle. O iktidar yanlısı kanalları izlediği çok belli zaten. Ama ben şunu da söylüyorum, yaşı ilerlemiş. Gerçekten inanana bir şey demiyorum. Herkes istediği partiye oy verebilir. Ama oyunu makarnaya, kömüre veya bayramlık o yaşlara verilen para için ona destek çıkanlara oyum, şeyim, özür diliyorum, hakkım haram zıkkım olsun. Öbür tarafta ahirette iki tarafta yakalarında olacak ellerim. Bir paraya, bir metaya bir itikat değiştirilmez. Ben ondan dolayı şikayetçiyim. Hepimiz kardeşiz, hepimiz bu vatanın evladıyız. AK Partililer de benim kardeşim, CHP'liler de bütün. Yeter ki doğru olalım. Bu memlekette iki grup var artık. Namuslular ve namussuzlar. Bu kadar. Teşekkür.
Namussuzlar ve namuslu kalmaya çalışanlar diyelim bence.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Artık mevzu tamamen ona döndü. Ya artık bu AKP, MHP, CHP olayı falan değil. Artık insanların gerçekten <laughs> eskiden Osmanlı zamanında kazan kaldırmak diye bir şey vardı. Abi padişah ya bu padişah. Bu adam padişah. Şöyle bir baktığın senin sülalen gidiyor. Sen bu adama baş kaldırıyordun. Böyle bir millettik ya biz. Biz böyle insanlardık ya. Biri bizim böyle hakkımızı çalacak. Biri bize böyle ihanet edecek. Vatanımıza bir şey yapacak. İnsanlar kazan kaldırdı. Padişah bak koskoca padişah ya. Adam kelle alıyor. Sülaleni siliyor senin. O kadar şeyden korkun yok. Sen kazan kaldırıyorsun. Yıl olmuş 2022. Orada bir şeyler oluyor. Başımıza bir sürü insanların bilmem ne. Ya abi çocuklara zulüm var ya. Böyle bir ülke olabilir mi ya? Nasıl, ne saçma bir şey ya. Çocuk ya, çocuk bu ya. Çocukla bir sabiyle bir insanın bir büyüğün nasıl bir iş olabilir ki ya? Öyle bir zihniyet. Bu zihniyetlerin ben çok özür dileyerek herkesten de çok özür dileyerek bir şey söylemek istiyorum. Bence bu zamana kadar Atatürk'ün yaptığı tek hata.
Tek hata bu mezhepleri tamamen bitirmedi. Onlara üzüldü ve bıraktı. Yani inisiyatife bıraktı biraz. Halkın şeyine bıraktı. Onu yapmayacaktı abi. Hepsini devam edecekti. O meşhur öğretmen Kubilay olayından sonra hepsini nasıl böyle siliyordu, kellelerini alıyordu ya, ona devam edecekti. Bunların hepsini bitirecekti abi. Affedersiniz, herkesin dini kendine. Ama o cübbelileri, o böyle cübbeliden kastım, tekrar tenzih ediyorum. Herkes aynı değil, düzeltiyorum. Zihni kirli, ağlı olanlardan bahsediyorum.
Ya dini kullanan diyebilir mi?
Abi dini kullanmayan kim var ya?
Gerçeklere farklı şey yapalım.
Bugün esnafa gidiyorsun, Allah rızası. Ya vallahi vallahi diyor.
Gerçek ibadeti yapana eyvallah.
Vallahi bana gelişi diyor, bu diyor, yalan söylüyor.
Ona demiyorum.
Yani bunu herkes.
Ha işte dini kullananları desek bilsek daha güzel olur.
Bunu düzeltmek lazım abi. Tabii bunu düzeltmek lazım abi.
Vatandaş yanlış anlıyor. Ne gelip konuşuyorlar?
Ha tabii, yok yok.
Dini kullananlar yani.
Hayır, haşa, yok hayır.
Abimize yanlış anlamasın.
Ben de elhamdülillah Müslümanım. Yanlış dövmeye göre şey ama umrem de var yani.
Hepimiz abi yani olmayabilirsin.
Ha.
O dini kullanan
Hani
Mesele değil.
asıl muhabbet yani o.
her şeyi denedim.
Kesinlikle.
Tabii yok yok. Dini savunmasın abi. Müslümanlık bak çok güzel bir din. Gelmiş en güncel din. Gelmiş okuyacaksın, edeceksin. Diyor ki oku. Şimdi benim okumam, ben farklı anlarım. O okur farklı anlar. Zaten bizim kitabımızın güzelliği bu. Ama ana metin aynı. Şimdi bizim bazıları onu çekiyor. Bunu eskiden Hristiyanlar yaptı. Altın karşılığında toprak sattılar cennetten. Bunu yaptılar. Aynısını biz şimdi değiştirdik. Başka şeylere yorduk. İşte açıyorlar, ne o Kızılay. İşte deprem oldu, para yolla. Ne oldu insanların evleri? İzmir'de evler, binalar bilmem neler çıktı. AKP atladı CHP şimdi şey yapınca orada. Şimdi tekrar AKP CHP geliyor ama mecbur onlar oraya çekiyor. Ne oldu, CHP'yi durdurdular, dur biz yapacağız dediler. Ne oldu o insanların evleri? En basit abi. Bak şimdi Çanakkale'de deprem oldu. Ayvacık tarafına böyle prefabrik evler yaptılar. AKP o zamanın şeyi başladı, attı katı, sonra bıraktı. Üstüne geldi bir tane, hayır oranın Çanakkale'nin meşhur bir abisi. Geldi oradaki bütün prefabrik evleri tekrardan yıktı. Bu sefer büyük villalar yaptırdı köy halkına. Şimdi benim demem şu. Herkes abi Kur'an-ı Kerim okuyacaksın. İlke ve inkılapları okuyacaksın. Her şeyi okuyacaksın. Bugün yerde gördüğün en ufak bir kağıt parçasını bile okuyacaksın. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsan, bu kadar çok uluslu bir devletin, vatanın evladıysan her şeyden haberin olacak. Senin yurt dışından da haberin olacak. Senin atıyorum tarla başında pislik bir yerde oturan bir insanın zihniyetinden de senin haberin olacak.
Şöyle diyebilir miyiz? Kur'an'ı okuyup amel edeceksin ama onunla siyaset etmeyeceksin diye.
Abi siyasetle din ne alaka, hayırdır ya.
Türkçesini okuyacaksın abi.
Bundan bir kere sıyrılmamız lazım ya.
Tefsirini okuyacaksın. Şeytanın en büyük oyunu Kur'an-ı Kerim'i bize Arapça okutturmaktır. Anlamadan okumaktır. Sen birisi bir imam Arapça şarkı sözleri söylese, saf dursa millet amin der. Abi anlamına bakacağız abi. Biz Kur'an-ı Kerim'de Maun suresi var. Bismillahirrahmanirrahim. Eraytellezi yukezzibu bittin. Sen dini yalan sayanları gördün mü? Ve fezalikellezi yedu'ul yetim. Onlar yetimi itip kakarlar diyor. Ve la yehuddu ala daamil miskin. Onlar fakiri hor görürler. Feveylül lil musallin ellezine hum an salatihim sahun. Lanet olsun o namaz kılanlara ki namazı ibadeti gösteriş için kılarlar.
Sahun ellezinehum yuraune ve yemneunel maun. Yardımın yerine ulaşmasına mani olurlar. 1400 yıl önce çöl okyanusuna düşmüş bir kitap Kur'an-ı Kerim. Sizce birçok şeyi anlatmıyor mu? Birçok dönemi anlatmıyor mu? Kur'an-ı Kerim harfi harfine Allah'ın kelamıdır. Değişmezdir. Biz anlayamıyoruz, okumuyoruz, araştırmıyoruz. Bundan dolayı da insanlar deizm oluyor, ateizm oluyor. Maalesef hepsi birbirine bağlantılı ve Müslüman gibi gözüken insanların İslam'a uygun yaşamamalarından dolayı insanlar şöyle diyor. Kardeşim bu adam Müslümansa ben değilim.
Genel gençler öyle diyor.
Ben değilim. Ben de diyorum ki sen Allah'a inanıyor musun? Peygambere inanıyor musun? Kul hakkına inanıyor musun? Fakire, fukaraya, garibana yardım ediyor musun? Diyor ki ediyorum. O zaman sen Müslümansın, onlar değil. Öyle diyorum yani. Böyle anlamamız lazım. Böyle anlamamız lazım. Din kimsenin tek elinde değildir. Allah bunun kararını Allah verir. Ne ben veririm ne siz, ne bir molla, ne bir şıh, ne bir şey. Allah ne diyor? Ben size aort damarınızdan daha yakınım diyor. Ve biz Fatiha suresinde ne diyoruz? Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Ama insanlarımız gidiyor şıhların elini öpüyor, iplerini tutuyor, onlardan eman diliyor. Bu da bir şirktir. Yani maalesef bunca şeylerin sorumlusunda ben araştırdım, bunları öğrendim. Hazreti Ali döneminden sonra gelen Muaviye ve Yezid soyundan itibaren İslam bozulmuştur. Gerçek İslam'a dahil olamadık. Sebebi budur. Öğrenilen birçok şey yanlıştır. Biz Kur'an-ı Kerim Müslümanıyız, ona tabi olmamız lazım. İnşallah hepimiz olalım. Din kimsenin tek elinde değildir.